Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte J yedi Duo cihazını inceleyeceğiz. Kanalda Shorts'ta paylaştığım bu telefonu bugün sizlerle birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğim. İlk önce dış tasarımından başlayalım. Arka tarafta iki adet, biri geniş açı, bir de normal ana kameramız bulunmakta. Flash ve hoparlörümüz de kameranın yan taraflarında bulunmakta. Sağ tarafımızda açma tuşu ve arka kapağı çıkarma yeri, sol tarafında ise ses tuşları bulunmakta. Üst tarafta ikinci bir hoparlör yok. Alt tarafta da kulaklık girişi, hoparlör ve şarj girişimiz bulunmakta. Ön tarafta flaşımız, ahizemiz, burada kameramız, sensörümüz, ya Samsung yazımız. Alt tarafta da parmak izle orta tuşumuz ve normal menü tuşlarımız bulunmakta. Cihazımızın parmak izi hızlı bir şekilde algılayabilmektedir. Şu an parmağım nemli olduğu için algılamadı ama normal zamanlarda hızlı bir şekilde parmak izini almakta. Cihazımızın özelliklerine gelecek olursak Samsung Exynos'un yetmiş sekiz seksen dört bir virgül altı gigahertzlik bir işlemcisine sahip. Bu işlemci sekiz çekirdekli. Cihazımızın ekranı Super AMOLED beş buçuk inçlik bir ekranı var. yüz yetmiş beş gramda bir ağırlığı bulunmakta. Cihazımızda üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza bulunmakta. Bu, bu cihazın altmış dört ve üç gigabayt seçeneği de bulunmakta. Reklam girdi, bir saniye. Bataryamız üç bin miliamper saat ve batarya yüzde yüz şarjla bir gün rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Birazdan temel oyunlar, programlar falan hepsini göstereceğim. Özelliklerimiz bu kadar. Bir de Android on ve One U I iki destekli cihazımız. Cihazımızda tek sim girişi bulunmakta.
Bu arada tam net şekilde izlemiyorum. Bu şekilde. Dışarıda yağmur var. Yağmur geliyor. Burada biraz göstereceğim. Yine yok şimdi. İkinci sayfa. Nerede? Neyse çıkalım. yirmi beş dakika oyun oynadık. Bakalım kaç kaç. altmış üç, WhatsApp, ChatGPT, Instagram, YouTube gibi uygulamalarımızı sorunsuz şekilde kullanabiliyoruz. Çünkü daha destekleri kesin kesin için daha uzun bir süre kullanmaya devam edebiliriz. Şimdi G T A San Andreas deniyoruz. G T A San Andreas'ta kasmadan akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Son yoruma gelecek olursak cihaz iki bin yirmi beşte bence hala kullanılabilir bir cihaz. Benim gibi tabii uygun bir fiyat alırsanız, yani yüz lira gibi bir fiyat alırsanız ya da yüzde beş yüz arası bir fiyat alırsanız gerçekten uygun ve güzel bir cihaz. Hem ekran olsun hem performansı olsun hem kalitesi olsun. Gerçekten güzel bir cihaz. Ben birazdan çektiğim fotoğrafları da eklerim. Kalitelerini görürsünüz. Şimdi sıcaklığımıza bakalım. Oyun falan oynadık. Ee, H T C One M yedi şey olmuştu. yetmiş beş dereceye çıkmıştı. Bakalım bu kaç derece olmuş. Bir dakika, uygulama göstermedi. Allah Allah, uygulama bir şey oldu. Uygulama bug yaptığı için bir tane ateş ölçer getirdim. otuz üç derece. otuz iki derece. yirmi sekiz derece. yirmi yedi derece. Cihazımız gördüğünüz olduğunuz gibi fazla da bir ısınma yapmıyor. Yani gerçekten iyi bir cihaz. Abone olmayı unutmayın. Videoya da like atın. Yeni videolar için takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.